Sevgili altıncı sınıflar, merhaba. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında MUBA Yayınları olarak Mutlak Başarı serimizden altıncı sınıf soru bankalarımızla yanınızdayız. Kitaplarımızda Türkçe, sosyal bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, fen bilimleri ve matematik derslerine yer verdik. Sizlere fikir vermesi açısından matematik soru bankamızı birlikte inceleyelim. Akıllı tahta uyumlu olan kitabımız aynı zamanda Pardus ve uzaktan eğitim dijital içerik desteği sağlamaktadır. Beceri temelli üç yüz altmış seçkin sorunun bulunduğu kitapta aynı zamanda yapamadığınız sorularda ya da zorlandığınız anlarda öğretmen desteğini her an yanı başınızda hissedebilmeniz için mobil video çözüm uygulaması desteği bulunmaktadır. Kitabımızın içindekiler kısmına göz atacak olursak, matematik dersinin bütün konularına yer verildiğini görmekteyiz. Ve de cevap anahtarları arka kısımda yer almaktadır. Baktığımızda görsellerle desteklenen kitabımızın Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son benimsemiş olduğu anlayışa uygun şekilde hazırlanmış olduğunu göreceğiz. Daha detaylı bilgi edinmek isterseniz muba yayınları nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar diliyoruz.